Merhaba, bugün sizlere Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünün bünyesinde yer alan BUFAIM, Esnek Otomasyon ve Akıllı İmalat Sistemleri Laboratuvarımızı tanıtacağım. Laboratuvarımızın amacı, esnek otomasyon sistemleri, modern imalat planlama ve kontrol ve bunların bütünleşik olarak ele alınmasına yönelik araştırmalar yapmaktır. BUFAIM, modern bir imalat girişimi için teknolojilerin bütünleştirilmesi amacıyla kurulmuştur. Laboratuvarımız bünyesinde bulunan model fabrika, çeşitli otomasyon unsurlarını bir araya getirerek farklı endüstriyel ortamları temsil edebilmekte ve bunlara yönelik araştırmalar yapılmasına olanak sağlamaktadır.
BUFAIM laboratuvarına hoş geldiniz. Burada sizlere anlatacağımız altyapı ve bu altyapı ile ilgili yazılımlar laboratuvarımızda geliştirilmiş olduğundan oldukça esnektir. Endüstri 4.0 paradigmasının içinde yer alan ve akıllı fabrika kavramının çeşitli boyutlarını oluşturan robotik sensörler, yapay görme, farklı bileşenlerin iletişimi ve ağı, veri tutarlılığı, sanal ve gerçek dünyaların entegrasyonu, gerçek zamanlı atölye yönetimi, dağıtık denetim, büyük verinin analizi ve gerçek zamanlı karar almakta bu verinin kullanımı, imalat esnekliği, müşteriye göre üretimde verimliliğin arttırılması gibi farklı alanlarda araştırma olanakları sağlamaktadır. Model fabrikamız, arkamda görmüş olduğunuz, araştırmaların akademi ve sanayiye sunulmalarına olanak tanıyan bir platformdur. Bu altyapı üniversite içinden ve veya dışından araştırmacılarla ortak projelere tüm mühendislik programlarımızda her türlü işbirliğine açıktır.
Model fabrika, BUFAIM'de yürütülen araştırmalara altyapı teşkil edecek şekilde esnek, açık ve modüler bir yapıda tasarlanmıştır. Bu yapıda esnek imalat işlemleri, esnek montaj işlemleri ve kalite kontrol işlemlerini temsilen 3 adet robotik hücre, bir otomatik ambarlama ünitesi ASRS, bunlar arasında parçaları taşıyan bir otomatik güdümlü araç AGV ve kapalı döngü bir konveyör yer almaktadır. Fabrika, müşteriye göre üretim yapan ve çok çeşitli parça tipleri üretebilen bir imalat ortamını canlandırmaktadır. Farklı imalat işlemleri gerektiren parçalar sisteme ASRS'den çekilerek sokulur. İşlemleri biten parçalar da yeniden ASRS'ye dönerler. Bu parçalar kendi imalat süreçlerinin gerektirdiği sıra ile imalat hücreleri arasında AGV veya konveyör tarafından taşınabilirler. Farklı malzeme taşıma tiplerinin aynı laboratuvarda yer alması, BUFAIM model fabrikasını başka üniversitelerdeki benzerlerinden farklı kılan özelliklerinden biridir.
Hücrelerde ise yükleme boşaltma, hücre içi taşıma ve montaj işlemleri yapabilen, tutucu ucunu değiştirebilen robotlar bulunur. Hücrelerde ayrıca yapay görme ile kalite kontrol, RFID ile parça tanıma, otomatik kaliper ile ölçüm, metal top dolum, yapıştırma gibi farklı uygulamalar yer almaktadır. Son olarak eklemeli imalat teknolojisi kapsamında bir 3 boyutlu yazıcı da laboratuvar bünyesine katılmıştır.
Model fabrikada fiziksel CNC makinelere yer verilmemekte, bu işlemler sanal görseller aracılığıyla benzetilmektedir. Bunun amacı yapılacak araştırmalara doğrudan doğruya katkı sağlamayacak teknik karmaşıklıktan mümkün olduğunca kaçınmaktır. Buradaki önemli bir diğer nokta da fabrikamızı yukarıda saydığımız fiziksel unsurları bazı sanal unsurlara karıştırarak da kurgulayabilmemizdir. Örneğin tek bir fiziksel AGV'miz olmasına rağmen sanal AGV'ler ile bir AGV filosu oluşturulabilir veya hücrelerde mevcut işlemlerin dışında işlemler olduğu da varsayılabilir. Makinaların tip ve sayıları istenilen senaryoya göre sanal olarak değiştirilebilir. Yeniden kurgulanmaya müsait bu modüler yapı bir araştırma altyapısı olarak model fabrikaya büyük esneklik kazandırmaktadır.
Tüm bu unsurlarıyla model fabrikayı bütünleşik ve tamamen insansız olarak çalıştıran gerçek zamanlı işletim yazılımı ile hem fabrikadaki tüm parça ve kaynaklar izlenmekte hem de gerçek zamanlı algoritmalar sayesinde bu kaynakların verimli kullanılmasına yönelik kararlar alınıp imalat akışı bu kararlara göre yönetilmektedir. Şu anda çalışmasını izlemekte olduğunuz gerçek zamanlı kontrol yazılımı 3 katmandan oluşan hiyerarşik bir yapıdadır ancak dağıtık yazılımlarımız da mevcuttur.
Fabrikaya yeni bir parça geldiğinde veya bir parça bir hücredeki işini bitirdiğinde merkezi kontrol sistemi bu parçanın hangi hücreye gideceğine karar verir. Daha sonra rota ve taşıma yöntemi belirlenir. İlgili yerlere mesajlar TCP/IP protokolü ile gönderilir. Hücre yönetimi ise merkezi kontrol sisteminden gelen bu mesajı yorumlayıp gelen parçanın tipine bağlı olarak hangi işleme tabi tutulacağına karar verir ve hücredeki robot kontrol ünitesi aracılığıyla USB bağlantısı kullanarak mesaj iletir. Hücre yönetimi tamamlanan işlemleri merkezi kontrol sistemine ileterek model fabrikanın bir dijital ikizinin oluşmasına olanak sağlar.
BUFAIM'in esas amacı bilimsel araştırma olduğundan model fabrikayı yöneten tüm yazılım kendi öğrenci araştırma ekibimiz tarafından açık, modüler, eklenebilir ve tekrar kullanılabilir bir yapıda gerçekleştirilmiştir. Bu yazılımlar araştırmalarımızın gerektirdiği yön ve odak doğrultusunda sürekli iyileştirme anlayışı ile geliştirilmektedir.
Bu özelliğiyle BUFAIM, model fabrikasını diğer üniversitelerde rastlanabilecek bilgisayar destekli üretim laboratuvarlarından çoğundan ayırmaktadır. Ve onu bir araştırma altyapısına getiren en önemli özellik bu esneklik ve modüler yapıdır.